Arkadaşlar merhaba. Şimdi güvercinlerde ishal var. Şöyle göstereyim. Önlerinden suyu almıştım geceden. Şu tetramezatin ve şey var, sulphamezatin var bir de. Bunların ikisi de ishale iyi geliyor. Bunların ama etken maddeleri farklı. Yani biri birinden iyi değil. Etken maddeleri farklı olduğu için ikisi de farklı şekilde çalışıyorlar ama aynı şeye hizmet ediyorlar. Şimdi tetramezatini kullandım, iyi gelmedi. Bir de sulphamezatin aldım şimdi. Bir de onu deneyeceğim. Şöyle 5 litrelik, 4-5 litrelik suluklara bir kapak. Yani aşağı yukarı şöyle şırıngayla şey yaptığımız zaman ufak bir 5'lik şırınga, 5 cc denk gelecek şekilde. Hayvanların önünden suyu alırsanız birkaç saat önceden biraz susuz kalsınlar. İlacı verdiğinizde direkt suyu içmeye başlasınlar ki şey olmasın, ilaç bekleyip bayatlamasın. Hastalık çok acayip bir hastalık. Şu dışkıları da gösteririm. Şu ilacı bırakayım. Bu kaçlık şırınga? Şöyle bir şırınga. Bir saniye. Evet, şöyle bir beşlik şırınga. Bir suluğa. Dışkıları falan sulu. Koyu yeşil. Bunlar biraz iyileşmiş halleri. Ve şey, şu renk şu. Ama şey yaptığımız için, ilaç bastığımız için birkaç gündür bayağı şey yapmışlar. Yani bokları da düzelmiş şu anda. Şeyi söyleyecektim. Hastalık çok acayip. Şunlar mesela hasta yavrular şu anda. Yani iyileşen kuşta bile eser kalıyor. Yani eser dediğimiz dönbaş yapıyor. Bakın mesela ortadaki yavru kafayı şey yapıyor. O öndeki yavru aynı şekilde. Diğerinde de var mesela. Bunların üçünde de eser kaldı. İyileşti ama eser kaldı hayvanlarda. Bakın bakın, görüyor musunuz? Ortadaki direkt kafayı çeviriyor. Şuradaki mesela normal yerde normal görünse de o da aynı. Çok lanet bir hastalık. Bakalım bir de şimdi bunu deneyeceğiz. Siz de deneyebilirsiniz yani sulphamezatin veyahut da tetramezatin iyidir bu konularda. Sularını doldurayım, bir de içerken çekerim. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar ishal olan kuşa direkt çeşme suyu vermeyin. Çeşme suyunun içindeki klor zaten bağırsakları sıkıntılı olan hayvana sıkıntı çıkartır. Ya suyu kaynatın, dinlendirin verin. Veyahut da çeşmeden aldığınız suyu ağzı açık bir şekilde dinlendirin. O kloru uçsun, öyle verin. Şöyle 5 mil her birine 5'lik bir şırıngada. Şunda az kuş olduğu için buna 3 veriyorum. Buna zaten suyu az koyacağız. Şimdi bunu da köşeye kaldırayım. Bu da yeter. Kuşlarınız çok hastaysa bazen ishal çok yorar. Ya bazen değil, çoğu zaman çok yorar. Kuşlarınız suyu içmiyorsa, iyice iştahtan kesildiyse şimdi göstereceğimi yapabilirsiniz. Mesela bunun yeri burası değil ama şöyle çok hasta olan kuşa karıştırdığınız şeyi çekin. Gelin kuşu yakalayın. Mesela bu içer de kendi göstereyim. Ağzına basın. Çok hasta olan kuşlara bunu yapabilirsiniz. Elinizle birkaç defa yaptığınızda zaten toparlayacaktır. Daha sonra kendi içmeye başlayacaktır.